Kadere bak. Senden de, pislikten de intikam alma günü bugünmüş demek ki. Ağzını aç şunu.
Ceren, Ceren affet. Beni affet Ceren. Yalvarırım ne olur. Yalvarırım affet beni ne olur Ceren.
Anne. Anne! Anne yardım et! Anne! Anne! Anne!
Affet beni. Affet beni. Affet beni. Affet beni ne olur.
Affet deyince affediliyor mu lan? Affet deyince affediliyor mu? He? Damla. Sen de. Siz ikiniz de benim hayatımı mahvettiniz. Benim bütün hayallerimi aldınız. Bütün hayatımı mahvettiniz siz. Silahını ver. Volkan silahını ver.
Olmaz Ceren Hanım.
Ver dedim.
Yapma. Yapma. Ne olur yapma Ceren. Ceren yapma. Yalvarırım beni öldürme. Ne olur yalvarırım yapma. Yalvarırım. Ne olur. Ne olur yapma. Hayır yapma. Yalvarırım beni öldürme.
Sen bir çocuğu kirlettin.
Yapma ne olur. Ne olur yapma. Yalvarırım. Beni öldürme ne olur.
Geber!
Yapma Ceren. Yapma. Yapma ne olur. Ne olur yalvarırım. Affet beni.
Neden yaptınız bunu bana? Neden yaptınız bunu bana? Neden?
Yapma. Yapma. Hayır hayır yapma. Ceren Hanım. Yapma. Ceren yapma ne olur.